Yani o Benfica bırakmak istemiyor haberleri biraz e, kur, kurgu tabii.
Fiyatı artırma politikası mı?
Yani Portekizliler özellikle işte Benfica, Porto satış konusunda zaten dünyanın en uzman kulüpleri. Bunları anlatmaya gerek yok. İşte e, istemem, yok satmıyorum filan bu tip haberler görürsün ama git ver bakayım yirmi beş milyon euroyu. Kerem böyle elinde kalır böyle, anladım. Aa ben almışım Kerem'i dersin yani nasıl sattığını bile <laughs> anlamazsın. O yüzden onlar e, şey şu anda ön hazırlık diyelim. E, belli ki Kerem Aktürkoğlu, yani en azından benim konuştuğum kadarıyla, insanlarla görüştüğüm kadarıyla Kerem Aktürkoğlu ayrılmak istiyor. Kerem bizim milli oyuncumuz.
Evet.
Çok da değerli bir oyuncu. E, Galatasaray'da yaptıkları ortada. Milli takımda yaptıkları ortada. E, geçen sezon senin de söylediğin gibi yedek kalsa da oynasa da yine belli bir istatistiğe ulaşmış bir oyuncu. Bir kanat oyuncusu olarak baktığında da iyi bir katkı vermiş bir oyuncu. E, Türkiye'ye gelirse Fenerbahçe'de ne vereceğini herhalde sokağa çıkıp sorsak yüzde doksan aşağı yukarı herkes aynı şeyi söyler. Yani bir sekiz dokuz gol, işte sekiz dokuz asist yapar, yani on beş yirmi arası bir e, gol katkısına e, mutlaka ulaşır. Yani Fenerbahçe tarihinde Kerem'den daha büyük şok diyebileceğin çok oyuncu geldi Galatasaray'dan. Emre Belözoğlu'nun gelişi onlardan bir tanesi mesela. Bu bir. İki, e, direkt Galatasaray'dan gelen, pardon direkt Galatasaray'dan değil İspanya'dan geldi o da yanlış hatırlamıyorsam. Fatih Akyel. E, çok böyle birbirleriyle Fener taraftarıyla Fatih Akyel'in atışma yaşadığı dönemler oldu. Bunlar tabii şimdi gençler o günlerde olmadıkları için hatırlamıyorlar ama yani Fenerbahçe'ye böyle oyuncu çok geldi. İşte Mert Hakan'la kavga etti deniyor. E Mert Hakan'la barışır. <laughs> Yani çok zor bir şey değil bu. Ee, ha bana soruyor, bana soruyorsan yani sen ne diyorsun kardeşim, Fenerbahçe forması altında Kerem'i görmek ister misin? Ben bu şartlarda kesinlikle kabul etmem böyle bir şeyi. Yani e, yirmi yirmi beş milyon euro aralığında bir bonservis ve Kerem'in bir ifadesi varmış. E, doğru mu bilmiyorum. Ben bunu başka bir muhabirden, başka bir gazeteciden duydum. Sevgili Yağız Sabuncuoğlu'ndan duydum. E, işte Cengiz dört oluyorsa ben altı milyon eurodan aşağı gelmem gibi bir cümlesi olmuş. Vallahi ben bu şartları almam. Açık ve net söyleyeyim yani.
Sen fiyat olarak değerlendiriyorsun.
Hayatta almam. Şöyle, maliyeti uygun olsa bir şekilde düşünebilirim. Ya o, o kısım çok önemli değil. Ama yani şeyi geçiniz. İşte yok taraftar kabul etmez, bağrına basmaz. Beşiktaş taraftarı Burak Yılmaz'ı bağrına bastı. <laughs> Yani ne bileyim böyle çok örnek var. Şimdi Galatasaray'dan aklıma gelmedi hızlı hızlı. Haim Revivo Fenerbahçe'de şampiyonluk yaşadı. Galatasaray taraftarı e, omuzlarda karşıladı. Ya buna benzer e, çok hikaye var. O yüzden bunları geçelim. Bu adamların mesleği bu. Bugün Galatasaray en büyük der. Yarın Fenerbahçe en büyük der. En büyük Fenerbahçeli benim der. Fenerbahçe'nin bir sol ön oyuncusuna ihtiyacı var mı? Kesinlikle var. Zaten arayış da var. Ama Bu şartlar yirmi, yirmi milyon euro, yirmi beş milyon euro, yıllık altı milyon maaş falan gibi e, talepler bana gerçekçi gelmiyor. Ben başka seçeneklere yönelirim diyorum.
Alternatif konusunda var mı şu anda listede? Şu an Kerem daha fazla konuşuluyor ama.
Ben hiç duymadım. Ben hiç duymadım. Benim duyduğum bir tane isim var. Onu da bir öneri olarak söylemiştim. Sonrasında Fenerbahçe'nin takip ettiğini öğrendim kulüpten. Ee, Armand Lauriente ismi. Bana kalırsa Fenerbahçe'nin oyununa daha uygun bir oyuncu Kerem'den. Ve maliyet olarak da baktığında iki milyon euronun üzerine çıkacak bir maaşı olmaz kesinlikle. Ve bütüne baktığında da e, bana o taraf daha mantıklı geliyor açık konuşayım. Ama Türk oyuncu havuzunu genişletecek, Türk oyuncu havuzu çok kritik filan. Ya Fenerbahçe'deki Türk oyuncu havuzu Galatasaray'la Beşiktaş'ın toplamından daha fazla.
Doğru, katılıyorum sana.
Yani yani hala bir Türk oyuncu kovalamanın ben şeyini anlamadım.
Geçen yıl da böyleydi.
Sebebini anlamadım. İrfan Can sende, İsmail sende, Mert Müldür sende, Çağlar sende, Eğribayat sende, Yusuf Akçiçek hani genç desen genç de var.
Doğru.
Levent Mercan, Oğuz Aydın, Cenk Tosun, Cenk Tosun aynen Emre Mor zaten hani şeyde yok.
Emre Mor.
Yani sekiz on tane e, çok üst düzey diyeceğim. A milli takım seviyesinde oyuncusu var Fenerbahçe'nin. Ya bu on bir olunca ne olacak anlamadım yani. Hiçbirini kullanmıyor. Kerem'i kullanacağına neye ikna, nasıl ikna oluyoruz?
E, hocadan bağımsız, bağımsız bir yönetim anlayışı olarak mı Türk oyuncuya gitme motivasyonu var?
Uğurcan'ın bir mantığı var. Uğurcan'a itiraz etmedim ben zaten. Yani şey anlamında hani yine taraftar isteyen oldu, istemeyen oldu, o ayrı konu da Uğurcan'ın Livakovic'in yerine Uğurcan'dı. Mesela hani o direkt bir numara. Yani Uğurcan Türk pasaportlu olduğu için değil. Uğurcan Çakır gerçekten iyi kaleci olduğu içindi.
Evet. Livakovic kalıyor mu peki?
Hayır. Livakovic ayrılıyor. Şimdi Uğurcan'a geri dönecek olursam, Uğurcan Fenerbahçe'nin bir numara olarak düşündüğü adamdı. Ben bir daha oraya başka kaleci almayacağım diyordu. Yani örnek veriyorum. Bir İrfan Can Eğribayat transferi gibi değildi. Uğurcan alacağım, ben kaleyi vereceğim sana. Bitti, ben ondan sonra arkama bakmayacağım transferiydi. Bunu anlayabilirim. Burada bu pasaport transferi değil çünkü. Ama bana Kerem çok pasaport transferiymiş gibi geliyor. Yani çünkü o maliyete daha iyisini bulursun.
Olursa.
O maliyet yani yirmi yirmi beş milyon euroların üzerine çıkacaksın. altı milyon euro maaşlar konuşulacak. Avrupa'da çok rahat, çok kaliteli oyuncular bulursun yani. Kerem'den çok daha kaliteli oyuncular bulursun ki sen de söyledin. Ben yine tekrar diyorum, bizim ligimizde yine başarılı olur. Fenerbahçe'ye mutlaka fayda sağlar. Ama net bir şekilde ifade edeyim.
O maliyetlerin oyuncusu değil Kerem. Neden Benfica'dan çıkmak istiyor?
İstiyor mu acaba?
İstiyor. Net istiyor. Neden istiyor?
Neden?
Çünkü bir uyuşmayan bir şey var. Kulübün onu bir e, rahatsız ettiği, iğnelediği bir şey var. Ben Beşiktaş'ın mesela bu konuya hiç müdahil olmasına çok şaşırıyorum. Ben olsam Fenerbahçe'den daha ısrarcı olurum. Hele ki Orkun'u almış takım olarak. Ya ben e, özeti şöyle yapayım. Sonuç itibariyle burası Fenerbahçe. Buraya her zaman kaliteli oyuncular gelir. Türk oyuncunun da kalitelisi gelir. Hangi takımda oynadığının çok bir önemi yoktur. Yani Fenerbahçe Trabzon'la böyleydi yani. Kavga dövüş her maçta. E, Trabzon'un kaptanına bile talip oldu. Fenerbahçe'nin özelliği budur. Tamam mı? Ama ben tekrar ediyorum. Ya o kısmı ben geçtim. Ya işte Kerem Galatasaraylı Fener'e olur mu filan. O kısmını ben geçtim. Kerem gayet de olur. Geçmişte oldu. Emre Belözoğlu'ndan daha agresif, daha sinirli bir adam mı Kerem? Emre Belözoğlu geldi abi. O yüzden
Farklı karakterler ama.
o yüzden Emre Belözoğlu bile geldiyse
Yani Kerem işin biraz daha duygusal tarafında ağır basıyor.
valla etkileniyorsa da gelmesin abi. Ama ben şunu söyleyeyim. Ben bu paralara almam. Çok açık ve net. on milyon euroya geçen yıl gitti. Ne yaptı? Benfica'yı uçurdu. Şampiyonlar Ligi şampiyonu mu yaptı? yirmi beş veriyoruz yani. Niye yirmi beş oldu bu adamın piyasası? Mesela geçen yıl on milyon euro değil miydi abi? Ben mi yanlış biliyorum? Niye yirmi beş oldu? Durup dururken. Yani ben almam. Açık ve net söyleyeyim. Ben almam. Bu fiyata almam. Orkun'un bir mantığı var. Orkun'u çünkü otuza aldılar. otuza aldılar, otuza sattılar. E Kerem'i ona aldılar. yirmi beş istiyorlar. Bilmiyorum. Ben almam.